Sonra en iyisini söylüyorum, uzunu ama bir de olur. Ben en iyisini söyleyeyim sonra açalım. 7 Fatiha okuduk. Sırayla 7 Ayet-i Kürsi. Ayet-i Kürsi sonundadır. Amene, evet Ayet-i Kürsi. Ayet-i Kürsi ortadadır. 7 Ayet-i Kürsi. Ayetel Kürsi. 7 Amene Resul. Her okuyuştan sonra 7 Felak. 7 Nas. 3 defa Salatü Selam. Başta istiğfar. 3 defa Salatü Selam. Onu unuttuk söylemeyi değil mi? 3 defa Salatü Selam. Sonra bunları. Sonunda da 3 defa Salatü Selam. Yaptık mı? Ha, bundan sonra önemli. Bunu vücudunda hiç boşluk bırakma. Ha, sıvazla. Gelsin de göreyim. Günah bana. Gelsin de göreyim Karabasan. Karabasana kara basmasam ben de hiçbir şey bilmiyorum. Anladın mı? Karabasanını sevsinler sabah kahvaltısında. Olumsuz duyguların aktif olması demektir. Dindeki ismi Karabasan, fiziksel boyutu olumsuz duyguların enerjiye dönüşmüş halin dışarıya çıkması, aktif olması. Benim için bedihi ya inan. O odada dolaşır gibi bu enerjilerin ne olduğunu Allah'ın izniyle biliyorum. Bu olumsuz duygular ya işte kavgada ya bir olayda ya bir hayalin ya tasavvurun imal ettiği enerji. Böyle yap. Yani yatarken şunu yap. Peki hani o kitap okurken de salavat getir.